yüz seksen sayısının yüzde otuzu kaça eşittir? yüz seksen çarpı otuz bölü yüz. Sıfırları sadeleştiriyoruz ve on sekiz çarpı üç gelir. Buradan ise sonucumuzu elli dört olarak buluruz. üç yüz bilyenin yüzde on sekizi sarı renklidir. Buna göre bilyelerin kaç tanesi sarı renklidir? üç yüz çarpı on sekiz bölü yüz yazmalıyız. yüzün iki sıfırı ile üç yüzün iki sıfırı sadeleşir. üç çarpı on sekizden sonucu elli dört olarak buluruz. yirmi santimlik uç kutusunun kapak kısmının uzunluğu uç kutusunun uzunluğunun yüzde yirmisi kadardır. Yani burası yüzde yirmisi kadardır. Buna göre kapak uzunluğu kaç santimdir? yirmi çarpı yirmi bölü yüz. Sıfırları sadeleştirebiliriz. iki çarpı ikiden sonucumuzu dört olarak buluruz. Veya direkt olarak yüzde yirmi ne demekti? Sayıyı beşe bölmek demekti. yirmiyi beşe böldüğümüzde de sonucu yine dört olarak buluruz. Yukarıda verilen çubuğun uzunluğu yüz doksan altı santim olup çubuğun iki ucundan da çubuğun uzunluğunun yüzde kaçının kesildiği verilmiştir. Buna göre kesilen çubukların uzunlukları toplamı kaç santimdir? Birinci parça on bir buçuk, ikinci parça on üç buçuk. Bunları toplarsak eğer buradan yirmi beş sonucunu buluruz. Yani yüz doksan altı santimlik çubuğun yüzde yirmi beşi kesilmiş. Peki yüzde yirmi beş ne demekti? Sayının çeyreği yani dörde bölümü demekti. O zaman yüz doksan altıyı dörde bölebiliriz. Bölüm sonucu da kırk dokuz olarak çıkar. Cevap B. Bir okulda Teknofest etkinlikleri için yüz yirmi adet proje hazırlanmış olup bu projelerden yüzde yetmişi kabul edilmemiştir. Buna göre kabul edilen proje sayısı kaçtır? yüzde yetmişi kabul edilmemişse yüzde yüzden geriye kalan yüzde otuzu kabul edilmiş demektir. O zaman yüz yirminin yüzde otuzu kaçtır? Bunu bulmalıyız. Sıfırlar sadeleşir. on iki çarpı üçten sonucumuzu otuz altı olarak buluruz. Yukarıda bir lokomotifli üç vagonlu trenin içindeki kişi sayıları ve bu yolcuların yüzde kaçının kadın olduğu vagonların üstünde yazılıdır. Buna göre bu trende toplam kaç tane kadın vardır? Bütün vagonları tek tek hesaplayalım. seksenin yüzde on beşini hesaplayacağız. seksen çarpı on beş bölü yüz. yüzün bir sıfırı ile sekizin bir sıfırını sadeleştirebiliriz. sekiz çarpı on beşten yüz yirmi gelir. yüz yirmi bölü ondan ise sonucu on iki olarak buluruz. Yani birinci vagonda toplam on iki adet kadın yolcu vardır. İkinci vagona geldik. yetmiş iki kişinin yüzde yirmi beşi kadın. yüzde yirmi beş ne demekti? dörde bölmek, yani çeyreğini almak demekti. O zaman yetmiş ikiyi direkt olarak dörde bölebiliriz. Buradan da sonucu on sekiz olarak buluruz. Üçüncü vagonda altmış kişiden yüzde otuzu kadındır diyor. O zaman altmış çarpı otuz bölü yüzden sıfırlarımız sadeleşir. altı çarpı üç sonucu yine on sekiz olarak buluruz. Toplarsak eğer on iki artı on sekizden otuz, otuz artı on sekizden sonucu kırk sekiz olarak buluruz. yüzde yirmisi otuz olan sayının tamamı kaçtır? Tamamından kastımız nedir? yüzde yüzü. Doğru orantı mantığını kullanarak yapabiliriz. Lütfen aynı çoklukları aynı hizaya yazın. Yüzde yazalım. Şuraya da sayıyı yazalım. yüzde yirmisi otuz ise yüzde yüzü kaçtır? Doğru orantı mantığıyla sorumuzu çözüyoruz. yirminin beş katı yüz olduğu için otuzun da beş katı x olmalı. Yani otuz çarpı beşten sonucumuz yüz elli olarak bulunur. Aşağıdaki kartlar üzerinde bir kişiye ait yaş ve boy ile ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre bu kişinin boy ve yaşının sayısal değerleri toplamı kaçtır? Yaşımın yüzde yetmiş beşi otuz üçtür diyor. O zaman yaşının yüzde yüzünü bir bulalım. yüzde yetmiş beşi otuz üç ise yüzde yüzü kaçtır? Buradan içler dışlar çarpımı yapacağız. yetmiş beş çarpı x eşittir otuz üç çarpı yüz. Her iki tarafı üç ile sadeleştirebiliriz. üçe böldüğümüz zaman yirmi beş x eşittir. üçe böldüğümüz zaman on bir çarpı yüz. Aynı zamanda her iki tarafı yirmi beş ile sadeleştirebiliriz. yirmi beşe böldük x eşittir on bir çarpı yüzü de yirmi beşe böldük dört. Yani x sayımız on bir çarpı dört. Buradan da kırk dört olarak buluruz. Yaşımız kırk dört. Boyumun yüzde kırkı yetmiş iki santimdir. yüzde kırkı yetmiş iki santimse yüzde yüzü ne kadardır? Yine içler dışlar çarpım yapıyoruz. kırk çarpı x eşittir yetmiş iki çarpı yüz. Birer sıfır sadeleştirebiliriz. Her iki tarafı dört ile sadeleştirebiliriz. X eşittir on sekiz çarpı on.
X eşittir yüz seksen. Yani boyu da yüz seksen santimmiş. Bunları toplarsak eğer yüz seksen artı kırk dörtten sonucumuzu iki yüz yirmi dört olarak buluruz. K ağacının boyu L ağacının boyunun yüzde otuz beşi kadardır. Buna göre L ağacının boyu kaç santimdir? Gördüğünüz gibi K ağacının boyu yüz altmış sekiz santim ve L ağacının yüzde otuz beşi olduğu söyleniyor. yüzde otuz beşi yüz altmış sekiz santim ise bu ağacın tamamı yani yüzde yüzü kaç santimdir? İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. otuz beş çarpı x eşittir yüz altmış sekiz çarpı yüz. Her iki tarafı beş ile sadeleştirebiliriz. beşe böldüm. yedi x eşittir yüz altmış sekiz çarpı yüzü beşe böldüm yirmi. Her iki tarafı yediye bölebiliriz. yediye böldüm x eşittir. yüz altmış sekizi yediye bölersek yirmi dört çarpı yirmi olarak x'i buluruz. Buradan da yirmi dört çarpı yirmiden dört yüz seksen santim elde ederiz. Yukarıda verilen silindir şeklindeki ikinci bloğun boyu birinci bloğun boyunun yüzde seksenine eşittir. Bu iki blok uzunluk kaybı olmadan üst üste konulduğunda x artı kırk sekiz santimlik üçüncü blok elde edilmiştir. Buna göre birinci bloğun boyu kaç santimdir? Şekle bakacak olursak birinci blok x santim, üçüncü kısımda da birinci blok x santim. E, bu üçüncü blok x artı kırk sekiz santimse mor olan kısım kırk sekiz santimdir. Yani ikinci blok kırk sekiz santim uzunluğundadır. Aynı zamanda soruda bize diyor ki ikinci blok birinci bloğun yüzde sekseni kadar. O zaman birinci bloğu bulmak için yüzde sekseni kırk sekiz ise yüzde yüzü yani bu bloğun tamamı ne kadardır? Bunun için bir doğru orantı kuruyoruz. seksen çarpı x eşittir kırk sekiz çarpı yüz. Birer sıfır sadeleştirebiliriz. sekiz x eşittir kırk sekiz çarpı on. Her iki tarafı sekiz ile sadeleştirebiliriz. X eşittir altı çarpı on gelir. Buradan da sonucumuzu altmış olarak buluruz. Şekil birde verilen özdeş K ve L kapları görseldeki seviyede doludur. K kabındaki suyun yüzde kırk beşi L kabına aktarılınca L kabı şekil ikideki konuma gelmiştir. Buna göre X uzunluğu kaç santimdir? L kabına baktığımız zaman içindeki sıvının uzunluğu on iki santim. Üzerine bir de K'den eklenince otuz santim olmuş. O zaman K'den kaç santimlik bir sıvı aktarımı olmuş bunu bulalım. otuz eksi on iki eşittir on sekiz santim. K sıvısının yüzde kırk beşi L kabına aktarılmıştı. Demek ki bu yüzde kırk beşi on sekiz santimmiş. yüzde kırk beşi on sekiz ise yüzde yüzü kaç santimdir? Bunun için yine doğru orantı kuruyoruz. kırk beş çarpı x eşittir on sekiz çarpı yüz. Her iki tarafı dokuzla sadeleştirebiliriz. dokuza böldüğümüz zaman beş x eşittir. on sekizi dokuza bölünce iki gelir. iki çarpı yüz. Bu sefer her iki tarafı beş ile sadeleştirebiliriz. X eşittir iki çarpı yirmi. Buradan x'i kırk olarak buluruz. yüzde kırkı otuz sekiz olan sayının yüzde altmışı kaçtır? yüzde kırk otuz sekiz ise yüzde altmış ne kadardır? Doğru orantı kuruyoruz. kırk çarpı x eşittir altmış çarpı otuz sekiz. Birer sıfır sadeleştirebiliriz. Her iki tarafı ikiye bölersek eğer iki x eşittir üç çarpı otuz sekiz. Yine her iki tarafı ikiye bölersek x eşittir üç çarpı on dokuz. Buradan ise sonucu elli yedi olarak buluruz. otuz sayısı kırk sayısının yüzde kaçıdır? Yüzdeyi bulurken de yine doğru orantı kullanıyorduk. Diyoruz ki kırkın içinde otuz olan yüzün içerisinde ne kadardır? Yine doğru orantı kurduk. kırk çarpı x eşittir otuz çarpı yüz. Birer sıfır sadeleştirirsek eğer dört x eşittir üç çarpı yüz. Her iki tarafı da dört ile sadeleştirirsek x eşittir üç çarpı yirmi beş gelir. Buradan da x'i yetmiş beş olarak buluruz. Bir de çok kolay bir yolumuz vardı. O da neydi? Kesir yazmak. Hangi sayının yüzdesini istiyoruz? kırk sayısının yüzdesini. O zaman kırkı paydaya yazalım. Sonucumuz da otuz. otuzu da paya yazıyoruz. Şimdi bizim amacımız bu kesrin paydasını yüz yapabilmek. Birer sıfır sadeleştirirsek eğer üç bölü dört gelir. Bunun da paydasını yüz yapmak için yirmi beş ile genişletmeliyiz. Buradan da sonuç yetmiş beş bölü yüz gelir. Diğer bir deyişle yüzde yetmiş beş gelir. Aşağıda üç renkten oluşan dikdörtgen bir çubuk verilmiştir. K L uzunluğu, yani bütün çubuğun uzunluğu yüz yirmi santim olup renkli bölmelerin uzunluklarının K L uzunluğunun yüzde kaçı oldukları verilmiştir. Buna göre A eksi C değeri kaçtır? Şu pembe uzunluğu bir bulalım. yüz yirmi santimin yüzde kırk beşini oluşturuyormuş. O zaman yüz yirmi çarpı kırk beş bölü yüz yapalım. Birer sıfır sadeleştirelim.
on iki çarpı kırk beş bölü on. kırk beş bölü onu da beş ile sadeleştirebiliriz. on iki çarpı dokuz bölü iki gelir. iki ve on ikiyi de sadeleştirirsek eğer altı çarpı dokuzdan sonucu elli dört olarak buluruz. Yani pembe kısım elli dört santimmiş. elli dört santim pembe kısımdan geliyor. otuz santim de mavi kısımdan geliyor. Toplam seksen dört santim burada. yüz yirmi santimden seksen dördü çıkartırsak eğer yüz yirmi eksi seksen dört eşittir yeşil kısmı buluruz. Sonucumuz otuz altı gelir. Yani yeşil kısım otuz altı santim uzunluğundaymış. Şimdi A'yı ve C'yi bulmalıyız. yüz yirminin yüzde kaçı otuzdur? Veya bu şekilde yapmayalım. Direkt kesir olarak yapalım. yüz yirminin yüzde kaçı otuzdur? otuz santimdir. Birer sıfır sadeleştirirsek eğer üç bölü on iki gelir. Bunu da üç ile sadeleştirirsek eğer bir bölü dört gelir. E bir bölü dört zaten çeyrek demekti. Yani yüzde yirmi beş olarak kimi buluruz? C'yi buluruz. Bir de A'yı bulalım. yüz yirmide otuz altı olan yüzde kaçtır? Bunu bulacağız. on iki ile sadeleştirebiliriz. on iki ile sadeleştirirsek eğer üç bölü on gelir. Bunun da paydasını yüz yapmak için on ile genişletirsek otuz bölü yüz gelir. Buradan da yüzde otuz sayısını buluruz. Bu da A'ymış. A'dan C'yi çıkartmamızı istiyor. otuz eksi yirmi beşten sonucumuz beş olur. İnternet altyapısında kullanılmakta olan kablonun uzunluğu yüz elli metredir. Bu kablonun bir kısmı kullanıldığında geriye elli dört metresi kalmıştır. Buna göre kablonun yüzde kaçı kullanılmıştır? Öncelikle yüz elli metreden elli dört metre geriye kaldıysa ne kadar kullanılmıştır çıkartma işlemi yaparak bulabiliriz. yüz elliden elli dört çıkartırsak eğer doksan altı metresi kullanılmış. Yüzde kaçı kullanılmıştır diyor. Bunu iki yolla yaparız. Yani aslında dört farklı yolla yaparız. Videolarda anlatmıştık. Ama en basit olan doğru orantı kurmak ve kesir oluşturmaktı. Önce kesirle yapalım, sonra doğru orantıyla yaparız. yüz ellinin yüzde kaçı doksan altıdır? Bunu bulmamızı istiyor. Bu nedenle yüz elli paydaya, doksan altı ise paya yazılır. Kesrimizi üç ile sadeleştirirsek eğer otuz iki bölü elli gelir. Amacımız paydayı yüz yapmak olduğu için bu kesri de iki ile genişletirsek eğer altmış dört bölü yüz olur. Yani sonucumuzu yüzde altmış dört olarak buluruz. Bir de doğru orantıdan yapalım.
yüz ellide doksan altı olan yüzün içerisinde kaçtır? yüz elli çarpı x eşittir yüz çarpı doksan altı. Sıfırlar sadeleşir. on beş ile onu sadeleştirebiliriz beş ile. beşe böldüğümüz zaman üç x eşittir iki çarpı doksan altı gelir. Bu sefer her iki tarafı üç ile sadeleştirirsek x eşittir iki çarpı otuz iki gelir. Buradan da sonucu yine altmış dört olarak buluruz.